Merhaba Yengeç Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle tabii bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Ne durumdayım, ne yapmalıyım? İçerikli olacak diyebiliriz bu genel açılıma. Evet, şimdi. Evet, şimdi tılsım beşlisi çıkmış. Şimdi bir yoksunluk hissi. Bir şeyin eksikliğini duyuyorsunuz belki de. E, yapmak istediğiniz bir şey var ama e, bir engelden kaynaklı bunu yapamıyorsunuz. E, bundan dolayı da kendinizi biraz üzgün hissediyor olabilirsiniz. Bakın tabii bu maddi yetersizliklerle ilgili de olabilir ama bunun haricinde başka bir şey. Yani e, belki de sizin yani bilginiz, beceriniz, tecrübeniz ya da diğer imkanlarınız o yapmak istediğiniz şeye el veriyordur aslında. Ama bir sebep vardır ki onu aşamıyorsunuzdur. Ondan kaynaklı da kendinizi üzgün hissediyor olabilirsiniz. Ya da tabii ki burada belki de yanlış kararlar vermiş olduğunuzu fark edersiniz mesela. Yani bundan kaynaklı bunun sonuçları sizin hoşunuza gitmez. Ondan kaynaklı böyle hissediyor olabilirsiniz. Her ne olursa olsun burada siz sorun odaklısınız diyor. Yani sorunu yaşıyorsunuz, evet. Bundan dolayı da üzgün hissetmeniz gayet doğal kendiniz elbette, ama yapabileceğiniz bir şey var aslında burada diyor. Sorun odaklı olmayın, çözüm odaklı olun. Hani ben ne yapabilirim acaba dediğiniz anda aslında orada e, bu duygu durumundan da çıkacaksınız ve ne yapmanız gerektiğini de anlayacaksınız. Şimdi bu belki de bakın e, sizi biraz endişelendiren, korkutan e, bir durumla da ilgili olabilir. Yani bir yüzleşme yaşamışsınızdır mesela kendinizle. Yani belki de yapamayacağınız şeyleri fark ettiniz ya da olmayacağını düşündüğünüz bazı şeyler var. Bunlardan kaynaklı da olabilir. Burada dediğim gibi bir fark ediş, bir şeyi fark etmek birdenbire bundan kaynaklı bir durum yaşanabilir orada. Ama tabii ki mahkeme kartı bir karma kartıdır tabii ki. Eğer iyi niyetliyseniz bunun sonuçlarından korkmanıza gerek yok diyor.
Yani burada yeniden doğmuş gibi de hissederiz aslında bu yüzleşme, bu fark ediş durumu söz konusu olduğunda. Ee, olumlu da olsa, olumsuz da olsa, bizim istediğimiz, tercih ettiğimiz bir e, e, durum da olsa, olmasa da dediğim gibi. Yani burada dediğim gibi bir hafifleme, e, yeniden doğmuş gibi hissetme gibi bir durum da söz konusu olmuş olabilir. E, tabii ki eş ruhlarında kartıdır, mahkeme kartı. Yani belki de böyle bir durumla ilgili de olabilir aynı zamanda e, mahkeme kartında bahsedilen konular. Şimdi onun haricine bakın bir e, değnek altılısı çıkmış yine bu konuyla ilgili. Yani sizi üzen bu konunun aslında sonucunu da burada göreceğiz ayrıca da. E, Şimdi burada da aynı zamanda bu konuyla ilgili bir liderlik yapacaksınız gibi de gözüküyor. Yani siz aslında e, bir noktada kendi düşünceleriniz ya da yapmak istediğiniz şeylerle ilgili ya da duygularınızla ilgili olarak yani bunun peşinden gidebilirsiniz. Ama bununla ilgili olan kişiler ancak hazır olduklarında sizinle gelecekler diyor. Yani henüz onlar hazır olmayabilirler buna. Ama siz inandığınız şey her neyse, yapmak istediğiniz şey neyse, düşünceniz her neyse, yani bunu yapın dediğim gibi. Yani karşınızdaki kişi ya da e, sizinle birlikte hareket etmesini istediğiniz kişiler, e, her kimse ya da e, birçok kişi olabilir elbette. Onlar ancak hazır olduklarına gelecekler sizinle diyor. Ve burada bir özgüven tazelemesi söz konusu olabilir. Yani liderlik yaptığınız bu konuyla ilgili olarak e, sonuçlandırırsınız bunu, yani bir zafer e, duygusu elde edersiniz mesela burada. Ve bu başarınızı da başkaları görecek diyor. Yani burada saygınlığın artması gibi bir durumda söz konusu. Yani istediğiniz gibi sonuçlandıracaksınız gibi gözüküyor bakın burada. Hani eğer ki ben ne yapabilirim diye düşündüğünüz o noktayla ilgili olarak ya da o yanlış kararın neticesi aslında sizin çok da öyle tahmin ettiğiniz gibi olmayacak gibi gözüküyor. Mahkeme kartında bahsettiğim gibi hani bunun sonucu gayet güzel bir yere doğru götürüyor gibi gözüküyor. Şimdi diğer üç kartımıza geldiğimizde bu konunun son e, devamı da olabilir elbette bu. Ama e, yani başka bir konuyla da ilgili olabilir. Evet, şimdi bakın burada mahkeme kartında da bir yüzleşme vardı. Yani yıldız kartında da aslında e, bu türden mesajlar var. Bugünlerde özellikle belki de yani sizin e, daha ön planda olan konunuz belki de bu olabilir. Şimdi değnek ikilisiye başlayalım. Siz bir karar vermek durumunda olacaksınız gibi gözüküyor. Fakat burada acele etmeyin. Yani sizin burada zamanınız var. Uzun uzun düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Bir köşeye çekilin e, diyor mesela. E, ve burada e, Hani e, aklınızı, mantığınızı e, duygularınızla ya da isteklerinizle dengeli bir pozisyona getirin. Yani hiçbirini e, diğerinin önüne e, götürmeyin yani. E, baskın olmasın. Çünkü burada soğukkanlı olmalısınız ki doğru karar verebilirsiniz. Yani ne isteklerinizi, duygularınızı daha ön planda tutmalısınız ne de aklınızı, mantığınızı ön planda tutmalısınız. Burada bunu işte ancak e, e, acele etmeden, üzerinizde bir baskı hissetmeden ancak bunu e, doğru bir şekilde sonuçlandırabileceksiniz diyor. Yani burada sanki e, hangisini seçsem olmayacak dediğiniz bir e, karar verme süreci e, sizi ondan dolayı hani zora sokuyor olabilir. Burada tüm olasılıkları düşünün diyor. Yani hani bu seçeneği seçtiğimde hangi olasılıklarla karşılaşırım? Diğer seçeneği seçtiğimde hangi olasılıklarla karşılaşırım? Burada risk alabilirsiniz diyor. Yani sizi korkutan bazı şeyler varsa hani bunları da göze alabilirsiniz diyor değnek ikilisi. Ee, ve bu düşünme süreci e, sonunda seçenekler netleşecek zaten diyor. Acele etmediğiniz takdirde e, doğru kararı vereceksiniz diyor burada. Şimdi bu belki de bakın değerlendirme yaptığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Hani olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da tam tersi bir durum ya da bir şey yapmak zorunda kalmışsınızdır. İstemediğiniz bir görevi üstlenmek zorunda kalmışsınızdır vesaire. Hani bunlarla ilgili olabilir bu karar verme aşaması. Burada da tek başınıza bir değerlendirme yapmanız gerekiyor diyor. Bakın burada hani belki de başkalarıyla bu konuyu konuşma şansınız olmayabilir. Ya da sadece sizi ilgilendiren bir durum olabilir. Ya da yani başkalarıyla paylaşmanızın size bir katkısı olmayabilir. Kafa karışıklığını arttırabilir ya da can sıkıntın, sıkıntınızı arttırabilir vesaire. Tek başınıza bu değerlendirmeyi yapın. Sonucunda ya yönünüz değişecek diyor ya da bakış açınız değişecek. Yani burada bir neticeye varacaksınız diyor. Yani burada işte yani o konuyla ilgili belki de bir karar vermeniz gerekiyor. Bu karara ulaşacaksınız. Ama burada dediğim gibi aynı konu ya da kişiyle devam edebilirsiniz ya da yönünüzü de değiştirebilirsiniz gibi gözüküyor burada. Dediğim gibi burada yıldız kartına en son olarak geldiğimizde bir yüzleşme yine gözüküyor. Ee, bu yoksunluk hissinin de e, sonucu olarak da çıktı. Bakın burada da yine bir e, döngü oluşuyormuş gibi birbirlerine bakar vaziyetteler. Yani siz bu yoksunluk hissini hissediyorsunuz. Bir yüzleşme yaşanıyor. E, karşınızdaki kişiyle de ilgili olabilir bu. E, ya da kendi kendinize bir yüzleşme de e, olabilir elbette. E, Ve dediğim gibi tekrar siz bir yoksunluk hissi yaşıyorsunuz gibi. Yani böyle bir durum yaşanıyor olabilir. Yani yıldız kartı aslında şans kartlarından bir tanesi. Hani kendi orijinal doğanıza, içinizdeki yıldıza güvenin diyor burada. Hani başkalarına değil kendinize bakın diyor yıldız kartı. Yani onun haricinde eğer içinizi dökerseniz zaten kendinizi yine iyi hissedeceksiniz. Yine yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz diyor burada yıldız kartı. Ya da kendinize itiraf etmeniz gereken bazı durumlar olabilir ya da kabul etmeniz gereken yani bazı durumlar söz konusu olabilir. Yani bunları yaparsanız eğer kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz diyor. Ayrıca ilhamın da kartıdır bakın. Yani burada aklınıza çok parlak bir fikir de gelebilir yine yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak. Yani burada sorun odaklı değil, çözüm odaklı olun demiştik. Belki de o çözümle ilgili olarak hani aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir. Burada sizi belki de bu döngüden çıkartabilir. Evet. Gelelim son karta. Şimdi yeniden bir karar e, durumu gözüküyor burada. Şimdi bakın. Bunu da gündeminiz olarak alabilirsiniz. Kılıç ikilisi çıkmış. Şimdi burada da bakın değnek ikilisinden çok farklı e, bir mesajı var elbette. E, burada kararınızı erteleyin diyor. Bakın üzerinize bir baskı hissederseniz eğer e, ve yani burada detaylara hakim değilseniz, sonucu göremiyorsanız, bakın burada bahsettiğim konu hani başka konularla ilgili, bu başka bir konu demek ki. E, detayları göremiyorsunuz diyor. Sonucu değerlendiremiyorsunuz. Kendinize emin değilsiniz. Hani olasılıkları düşünün demiştik burada. Siz burada görebiliyorsunuz. Yani neler olabilir, neler olamaz. Yani bunları e, detaylı bir şekilde aslında görebiliyorsunuz olasılıkları. Ama burada hayır, öyle bir şey yok. Yani gözleri bantlı bir figür görüyoruz. Karanlık kartlardan biri zaten. Erteleyin diyor yani. Burada risk almamalısınız. Ya da mesela iki seçenekten bir tanesi mutlaka seçilecekse, yani böyle bir durum söz konusuysa da o zaman garanti olanı seçin diyor. Yani burada risk almamalısınız. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazılarının şans kartları ego yapmadığında açılır. Kendini düşünmeden hareket ettiğinde büyük ya da küçük bir fırsatla karşılaşıyor olabilirsin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.